Ne güzel bir duyguymuş bu. Sabaha kadar sahnede kalabilirdim. Ama çok çabuk bitti ya.
Biz seni tutmasaydık lokumu, sen kalsaydın sabaha kadar.
Ya ama gerçekten rüya gibiydi değil mi?
Kızlar, size çok önemli bir şey söylemem lazım.
Hı?
Ne oldu?
Ben galiba aşık oldum.
Hı?
Ne?
Anlamadım. Aşık mı oldun?
Nasıl?
Kime?
Ne kimesi ya, üf. Ben artık eski Yasemin değilim. Demek ki böyle bir şeymiş bu.
Hı?
Ben sahneye aşık oldum kızlar, sahneye.
Öf aman Allah Allah.
Yasemin haklı kızlar. Bu bizim için bir dönüm noktası. Belki de bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Ya tamam iyiydi güzeldi ama abartmayın isterseniz. Alt tarafı bir şarkı söyledik. Sizi duyan da stadyumda konser verdik zanneder.
Yok yok, ben hissediyorum. Bu her şeyin başlangıcıydı. Bundan sonra önümüzde çok kapı açılacak.